Merhabalar, ben Oğuz. Bayağıdır anime incelemesi yapmıyordum. Bugün bir anime incelemesi videosuyla karşınızdayım. Sürekli yorum geliyordu videoların altına. Akame ga Kill izle, onu yorumla, onu izler misin, onun videosu gelir mi falan diye. Ben de bu animeyi bilmiyordum böyle, hani bayağı merak ediyordum, izleyeyim dedim. Ama sevmediğim bir huyum var, yine onu yaptım. Abi animeye bir başladım, hemen bitirdim. Bu huyumu hiç sevmiyorum. Sürekli hani sevdiğim bir şey olduğu zaman, hoşuma giden bir şey olduğu zaman hemen izleyip bitiriyorum falan. Hiç böyle günlere yayayım, sindire sindire izleyeyim falan şey yok bende. Başlıyorum, beğendiysem hemen bitirmem, sonunu görmem gerekiyor. Dediğim gibi bunu da hemen izledim, beğendim ve bitirdim. Ama hani yapımın eksikleri var mıydı? Vardı. Bu videoda bunları konuşacağız. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bir de ekstra şunu söylemek istiyorum. Yorumlarda çok dikkatimi çekti. Bu o videoyu izlerken de, ses kaydederken de, ya daha doğrusu videoları editlerken de dikkatimi çekiyor. Bazı söylediğim kelimelerin başları duyulmuyor. Bunun sebebi benim kesmem değil. Program almıyor. Bu durumu bir türlü düzeltemedim. Bayağı uğraştım ama çözümünü bulamadım. Araştırdım da yani ama yok, düzeltemedim. İleride büyük bir ihtimalle programı değiştireceğim. İnşallah o programı değiştirince bu durumda düzelir. Neyse, animeye gelecek olursak bence animenin gayet güzel bir konusu var. Zaten benim izleme sebeplerinden biri de, en büyük etken de daha doğrusu konusuydu. Konuya değinecek olursak şimdi büyük bir imparatorluk var. Tatsumi ve arkadaşları da bu imparatorluğun ücra bir köyünde yaşıyorlar. Burada yaşayan, burada yaşayan derken köyde değil, böyle genel olarak yaşayanların hepsi fakir. Çünkü imparatorluk çok ağır vergi şartları koymuş. Herkesten vergilerini alıyor, alamazsa da öldürüyor. Tatsumi ve iki arkadaşının amacı da imparatorluğun başkentine gidip asker olmak, para kazanmak, köyüne yardım etmek. Ama başkente giderken arkadaşlarıyla yolları ayrılıyor. Tek başına başkente gidip onlarla buluşmak niyetinde. Tatsumi başkente gitmeyi başarıyor. Orada orduya kaydolmak istiyor ama kaydettiremiyor kendini çünkü kendisi böyle yüksek rütbeli olarak başlamak istiyor falan, bunu atıyorlar. Atıldıktan sonra bir kadınla karşılaşıyor. Kadın bunun bütün parasını alıyor, dolandırıyor, kaçıyor. Tatsumi hiç parası olmadığı için sokakta kalmak zorunda kalıyor. Onun sokakta kaldığını gören zengin bir ailenin kızı ona yardım ediyor. Gel bizde kal falan diyor, işte sana yemek veririz. Tatsumi de daha neyin ne olduğunu bilmediği için de hani bu teklifi kabul ediyor. Kızın ailesiyle tanışıyor, ona güzel davranıyorlar. Yemek veriyorlar, yatacak yer veriyorlar, seni askeriyeye sokacağız falan güzel vaatler veriyorlar. Tatsumi de onlara hemen bağlanıyor. Bu ailenin yanında kalırken Night Raid adında bir örgütün olduğunu öğreniyor. Bu suikastçı grubu zengin aileleri öldürüyor. Bunu öğrendikten sonra Tatsumi'nin yanında kaldığı aileye saldırı düzenleniyor. Tatsumi de onlara borçlu olduğunu düşünerek onları korumaya çalışıyor. Ama durum hiç de onun düşündüğü gibi değilmiş. Gruptan biriyle böyle dövüşüyor.
Uzun bir süre, yani uzun bir süre dedim de böyle birkaç saniye falan daha fazla hayatta kalabildiği için onun yetenekli olduğunu düşünüyorlar. Bir de bu grubun içinde Tatsumi'yi dolandıran kadın da var. Onun parasını aldığı için ona yardım etmeye ihtiyacı duyuyor. Ona gerçekleri göstermek istiyor. Tatsumi gerçekleri öğrenince çok şaşırıyor. Çünkü o masum gibi görünen aile böyle taşralardan gelen fakir insanlara işkence ediyormuş. İşkence ettikleri arasında Tatsumi'nin yola çıktığı iki arkadaşı da var. Mesela zengin kız kıvırcık saçlı, Tatsumi'nin arkadaşı düz saçlı. Kızın Tatsumi'nin arkadaşını öldürmesinin sebebi kendisi o kadar zenginken saçlarını düzleştirmek için o kadar vakit harcıyorken bu fakirin saçları nasıl düz olabilir? Yani bu yapımın evreninde büyük bir sınıf farkı var ve üst sınıfta olanlar kendilerini çok üstün görüyorlar. Diğerlerinin hayatlarını böyle yok sayıyorlar. Onlara işkence etmek onlar için olağan şeyler gibi geliyor. Bütün bu olaylardan sonra da Tatsumi'nin eline Night Raid'e katılma fırsatı geçiyor. İleride öğreniyoruz ki bu suikastçı timindeki herkesin elinde bir özel silah var. Daha sonra bu özel silahların tarihini de öğreniyoruz. Şöyle eski kral imparatorluğunu korumak için özel silahlar yaptırıyor. Belli bir sayıda olan bu silahların özel güçleri var. Mesela Akame karakterinin kılıcı herhangi bir ufacık bir kesikte hayat alıyor. İmparatorluğun yozlaşmasının sebebi de kral daha küçük bir çocuk ve onu bir başbakan yönlendiriyor. Bu başbakan da sadece kendi çıkarları için uğraşıyor. Yani halk ezilmiş, insanlar açlıktan ölmüş falan hiç umurunda değil. Birçok insan bu çocuk olan kralı uyarmaya çalışsa da başbakan onu manipüle etmeyi başarıyor ve sürekli başta o kalıyor. Bu suikastçı timi de olan bu düzeni bozup yerine yeni bir düzen kurmak istiyor. Bunun için de başbakanı indirmeleri gerekiyor. Konusunu çok spoiler vermeden anlatmaya çalıştım ama yapımın genel teması böyle. Yapımda benim hoşuma giden şeylerden biri karakterlerin çok fazla olmasıydı. Mesela Night Raid'in üyeleri Akame, Bulat, Chelsea, Leone, Lubbock, Mine, Najenda, Şile, Susano. Bunların hepsi farklı ve kendi hikayeleri olan karakterler. Bu dediğim aslında animenin hem güzel yanı hem de kötü yanı ama kötü yanına sonradan değineceğim. Tüm bu karakterleri tanımak, onların arka hikayelerini dinlemek falan bence iyiydi. Ve karakterlerin hepsinin farklı bir silahının olması, hepsinin farklı bir şekilde dövüşmesi, savaşması gayet güzeldi. Aynı şeyleri izliyormuş gibi hissettirmiyor bu yüzden. Bir de bu benim fikrim. Bunu birçok videomda da söyledim. Bence bir yapımı güzel yapan şey kötü karakteri. Bunu örneklendirecek olursam Batman'de Joker, Avengers'da Thanos, yine Marvel filmlerinden biri olan Thor'da Hela, Karayip Korsanları'nda Davy Jones. Sürekli böyle aynı örnekleri veriyormuş gibi görünüyorum ama bunlar gerçekten güzel örnekler. Yani bence kötü karakterler ne kadar güzel işlenirse yapımın hikayesi de o kadar güzel oluyor bence. Kötü karakterden kastım da başbakan değil, Estet. Estet tam anlamıyla böyle acımasız bir karakter. Yapımda ekstra güzel olan şey sadece kötü karakter acımasız değil. Night Raid'in üyeleri de acımasız, özellikle Akame. Akame anlayacağınız üzere yapıma ismini veren karakter. Burada biraz spoiler vereceğim ama ben ilk başta madem yapıma ismini veren karakter bu, neden biz Tatsumi'yi izliyoruz falan diye düşünmüştüm ama finalde ana karakterin bu olduğunu bize gösterdiler ve bence çok güzeldi bu. Ben izleyici olarak başka bir son beklerken bambaşka bir sonla bitti.
Buradan itibaren sevmediğim şeyleri anlatacağım. O yüzden biraz da spoiler vereceğim, bilginiz olsun. Ben bir yapımı izledikten sonra sevdiysem yorumlarını okuyorum. Ee, insanlar ne düşünmüş, neyi sevmiş, neyi sevmemiş, benim kaçırdığım bir şey var mı falan diye. Birçok insan yorumlarda karakterleri harcamışlar yazmışlar. Durum bence kötü değil. Aksine ben bu tür şeyleri daha çok seviyorum. Bunu Game of Thrones falan bence çok güzel kanıtladı. Hangi karakterin ne olacağını, yani sonun ne olacağını bilmemek bence çok iyi bir şey. Bu yapımda da bu konuda eksiği bence kısa olmasıydı. Kısa olması bir yandan güzel. Ben böyle çok sündürülen, para kazanmak için gereksiz uzatılan yapımları sevmiyorum. Bunu her seferinde de dile getiriyorum. Ama bunda eksik olarak yaptıkları şey karakterlerin hikayelerinin detaylarına çok inmemişler. Yani bize her karakterin geçmişinde kötü bir acıklı hikayesi olduğunu falan gösterdiler. Ama bunların detaylarını bir türlü öğrenemedik. Bunların detaylarını daha öğrenemeden de karakter öldüğü zaman bir etkileşim olmadı. Aslında izlerken şunu anlıyorsunuz. Bütün karakterlere özenmişler. Hepsini ayrı ayrı tasarlamışlar ki hepsinin farklı silahı olması, hepsinin farklı şekilde dövüşmesi, hepsinin geçmişte farklı hikayeler, farklı yaşanmışlıklarının olması gerçekten çok güzel. Ama biz bunları tam anlamıyla öğrenemedikten sonra bunlara özenilmenin pek bir manası olmuyor gibi geliyor bana. Ama yapımdaki savaş sahneleri olsun, biraz önce de dediğim gibi silahların çeşitliliği olsun, her karakterin savaşının farklı olması olsun falan gerçekten güzeldi. Bu yapımdaki evrenin ortamına göre yaşanan olaylar gerçekten çok güzeldi. İşte herkes iyi oldu, kötülüğü durdurdu, kötüler pişman oldu havasında bitmediği için ben çok beğendim bunu. Belki benim anlatmadığım, anlatmayı unuttuğum ya da kaçırdığım noktalar vardır. Size göre animenin artı ya da eksi yönleri neydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.